Abi tam yap, tam yap, yap, yap. Bir geri manevra yap. Devam, devam, devam.
Necmi abi.
Mustafa bir tane şu ana şey içerisinde.
Bak ne diyorum, bende de olabilirdi, bilmiyorum.
Rasim şöyle bir gezdirirken yapalım mı?
Telefonla değil Rasim. Al şunu.
Kaskonuz vardır muhtemelen.
Telefonu cebine koy. Bak çekim yapıyor şimdi. Bu arkadaş da gaz ölçümü yapıyor. Şimdi.